Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte fen bilimlerinde mayoz alt konu testi işleyeceğiz. Hemen başla diyelim. E B A'dan işliyoruz. Benim ödevim. Arkadaşlar mikrofonda hala sıkıntı var. Ben bunu gidermeye çalışacağım. Geçen videolarımda da biraz var. Gelecek videolarımda da olabilir ama ben bunu çözeceğim. Evet arkadaşlar, hemen soruya geçelim. Açıldı. Mayozla ilgili olarak verilen aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. N ve iki N kromozomlu hücreler mayozla bölünebilir. B. Çok hücreli canlılarda büyümeyi ve gelişmeyi sağlar. C. Bir hücrenin mayoz geçirmesi sonucu toplam iki hücre oluşur. D. Mayozla oluşan hücreler, hücrelerin kalıtsal yapısı ana hücrelerden farklı olur. Evet arkadaşlar, hemen ikinci soruya geçelim. Şu kaldırayım. Ben geçen sefer yapıyordum da. Fatma Fen Bilimleri dersinin yazılı sınavındaki doğru yanlış sorularında aşağıdaki gibi işaretleme yapmıştır. bir. Mayoz döllenme sonrası oluşan zigotta gerçekleşir. Yanlış. iki. Mayoz döllenme ile birlikte türün kromozom sayısının nesiller boyu sabit kalmasını sağlar. Doğru. Mayoz aynı tür, türün bireyleri arasındaki çeşitliliği sağlar. Doğru demiş. Ben de o diyor. Buna göre Fatma hangi numaralarla gösterilen sorularla ilgili doğru işaretleme yapıp sorulardan tam puan almıştır? A yalnız bir, B yalnız iki, C bir ve üç, D bir, iki ve üç. Evet arkadaşlar, ikinci soru, üçüncü soruya geçelim. İnsanlarda yukarıda verilen hücrelerden hangileri mayoz geçirebilir? Birinci, yumurta ana hücresi, ikinci, sperm hücresi, üçüncü, deri hücresi, dördüncü, sperm ana hücresi, beşinci, döllenmiş yumurta hücresi. İnsanlarda yukarıda verilen hücrelerden hangileri mayoz geçirebilir diyor. A bir ve iki, bir ve dört, B iki ve beş, C üç ve dört, D hepsi. Pardon, hepsi değil. bir, üç, dört ve beş. iki yok. Dördüncü soruya geçelim. Aşağıda üreme ana hücrelerinden üreme hücrelerinin oluşumu gösterilmiştir. Buna göre şekiller numaralandırılmış hücre ile ilgili olarak aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A. bir numaralı hücrenin mayoz geçirmesiyle üç ve dört numaralı hücreler oluşmuştur. B. iki numaralı hücrenin kalıtsal yapısı bir numaralı hücreden farklıdır. C. üç numaralı hücrenin kromozom sayısı iki numaralı hücrenin yarısı kadardır. D. üç ve dört numaralı hücrelerin her ikisi de N kromozomudur.
Beşinci soruya geçelim. Arkadaşlar ben böyle hızlı hızlı geçiyorum. Siz videoyu durdurup izleyin. Yani eğer ki durmadan da yapabiliyorsanız yani o size kalmış bir şey. Hemen soruya geçelim. Yukarıda verilen olaylardan hangileri canlılarda tür içi kalıtsal çeşitliliğe neden olur? bir. Bölünme sırasında homolog kromozomlar arasında parça değişimi. iki. Sperm ve yumurta hücrelerinin birleşmesi. Üçüncü. Böl- bölünme sırasında homolog kromozomların rastgele zıt kutuplara dağılması. Yukarıda verilen olaylardan hangileri canlılarda tür içi kalıtsal, kalıtsal çeşitliliğe neden olur? A yalnız bir, B yalnız iki, C bir ve iki, D hepsi. Altıncı soruya geçelim. Bir hücre mayoz geçir, geçirirken gerçekleşen olaylar aşağıda sembollerle gösterilerek karışık bir sıralamayla verilmiştir. Bu olayların gerçekleşme, gerçekleşme sırası hangi seçenekteki gibi olmalıdır? Yıldız. Kromozom sayısı yarıya inmiş iki hücre, hücre oluşur. Kare, parça değişimi olayı gerçekleşir. Üçgen, N kromozoma sahip dört hücre oluşur. Daire, homolog kromozomlar birbirinden ayrılır. Bu olayların gerçekleşme sırası hangi seçenekteki gibi olmalıdır? A. Yuvarlak, da, pardon daire, yuvarlak ne fark eder ya? Soruyu da attım. A. Daire, kare, üçgen, yıldız. B. Kare, daire, yıldız, üçgen. C. Daire, yıldız, kare, üçgen. D. Kare, üçgen, daire, yıldız. Yedinci soruya geçelim. Yukarıdaki şekilde bir hücrede gerçekleşen hücre bölünmesi olayı şematize edilmiştir. Buna göre gerçekleşen hücre bölünmesinin özellikleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangi, hangisi yanlıştır? A. Yavru hücreler ana hücre ile aynı sayıda kromozom taşır. B. Yavru hücreler parça değişimi olayı ile genetik değişiklik, çeşitlilik kazanmıştır. C. İki kez çekirdek, iki kez sitoplazma bölünmesi gerçekleşmiştir. D. Bölünme sırasında homolog kromozomlar birbirinden ayrılmıştır. Göstereyim. Arkadaşlar sekizinci soruya geçelim. Bir öğrenci mayoz ve mitoz ile ilgili hazırladığı ödevinde bir. Mayo, mayozda kromozom sayısı yarıya inerken mitozda kromozom sayısı değişmez. iki. Mayoz ve mitozda kalıtsal çeşitlilik sağ, sağlandığından ikisi de tür içi çeşitliliği artırır. Üçüncü, mitozda iki yavru hücre oluşurken mayozda dört yavru hücre oluşur.
İfadelerini kullanıyor. Buna göre öğrencinin ödevinde kullandığı ifadelerden hangileri doğrudur? A. Yalnız bir, B. iki ve üç, C. bir ve üç, D. Hepsi. Dördüncü soruya geçelim. Dokuzuncu soruya geçelim. Çok pardon. Aşağıda insanda eşeyli üremede gerçekleşen olaylar numaralandırarak gösterilmiştir. Buna göre bir. Bir numaralı olayın gerçekleşmesi sonucu kromozom sayısı yarıya iner. iki. bir, bir, iki ve üç numaralı olayların gerçekleşmesi ile türdeki kromozom sayısı nesiller boyu sabit kalır. üç. dört numaralı olay sırasında kromozomlar arasında parça değişimi olayı gerçekleşir. İfadelerinden hangileri doğrudur? A. Yalnız bir, B. Yalnız üç, C. bir ve üç, D. Hepsi. onuncu soruya geçelim. Aşağıda mitoz ve mayoza ait özellikler karışık olarak verilmiştir. Buna göre numaralandırılmış özelliklerin mitoza ve mayoza ait olanları hangi seçenekte doğru eşleştirilmiştir? bir. Parça değişimi olayı gerçekleşir. iki. Vücut hücrelerinde gerçekleşir. üç. İki kez çekirdek bölünmesi gerçekleşir. dört. Kromozom sayısı değişmez. A. Mitoz bir ve üç. Mayoz üç ve dört. B. Mitoz iki ve dört. Mayoz bir ve üç. C. Mitoz yalnız iki. Mayoz bir, üç ve dört. D. Mitoz üç ve dört. Mayoz bir ve iki. Evet arkadaşlar, bugünkü testimiz, bugünkü videomuz bitti. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Testimiz güzel geçmişse ya da başka hangi dersten istiyorsanız yorumlara bırakın. Bu arada bu iki bin yirminin müfredatına uygun, yani ben bilmiyorum artık daha ne kadar müfredat sürer. Onu, onun kısmını zaten tam bilmiyorum. iki bin yirmi müfredatı, yani yıllar yıllar sonra da izlerseniz hatırlatayım dedim. Arkadaşlar hoşça kalın, görüşmek üzere.